Merhabalar arkadaşlar. Bugün yine bir ideCAD videosuyla karşınızdayım. Bugünkü ideCAD konumuz ise, konumuz ise obje adlandırma ve geometri kontrolü. ideCAD'de olmazsa olmazlardan olan geometri kontrolü gerçekten önemli bir data. E, çünkü analiz tasarımlarından önce genellikle biz geometri kontrolü yapıyoruz her adımdan sonra ya da adımlardan sonra. Geometri kontrolü bu sebeple önemli, bize hatalarımızı, yanlışlarımızı göstermesi açısından. Şimdi ilk başta burada size obje adlandırmayı göstereceğim. Mesela buralara yaklaşarak bakalım. Mesela gördüğünüz bu akslarımız böyle bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir diye gidiyor. Mesela buraya bakalım. S otuz iki yazmış buraya gördüğünüz gibi. K sıfır bir, K sıfır iki gördüğünüz gibi mesela. Burası kaç? K sıfır üç. Böyle gidiyor kendi kendine. Anladı, e, sıra sırasıyla ya da bazen sırası şek-, sıralı şekilde olmuyor mesela. K otuz iki, otuz ikinci şey S otuz iki yazmış. S otuz iki değil mesela burası. S kırk üç yazmış buradaki kolona. Mesela S kırk üç değil. Mesela burası elli dört. Mesela burası otuz yedi. Birbirinden farklı bunlar. Şimdi bunları tek bir çatı altında toplayacağız. Mesela burada seçtim tek hepsini. Ardından, e, ardından objelere otomatik adlandırma kısmı var burada. Dürbünün üstüne gördüğünüz gibi Auto A B C. Buna tıklıyorum. Buna tıkladığımızda gördüğünüz gibi böyle bir pencere açılıyor. Mesela burada diyelim adları baştan verelim. Burada pe-, perdeleri her iki yönde de adlandırabiliyor. İsterseniz tek yönde de adlandırmayı seçebilirsiniz burada. Tamam diyorum. Burada gördüğünüz gibi kolonları seçti bana. İsmi diyor nasıl olsun, hangi rakamlar olsun, bunları değiştirebiliyoruz. Çelik kolonları değiştirebiliyoruz. Döşemeleri değiştirebiliyoruz istersek. Burada isimlerini, mahalleri, çelik kirişleri, perdeleri, duvarları. Mesela burada açısını, toleransını ya da doğrultusu nerede yazılsın, nasıl yazılsın diye değiştirebiliyoruz. Hepsini tek tek. Zaten ismi belli mesela. Pencereler window İngilizce, kapılar door. Mesela duvarlar İngilizce wall'dan geliyor ve burada hepsi belli. Kolon, col, C column'dan geliyor. Mesela döşemeler var burada. Başka ne var? Kirişler var. Beam İngilizce beam'dan geliyor. Mesela akslarımıza bakalım. Dik yöndeki dikey aks bir, yatay yöndeki ilk yön, yön ad, ilk adı A'ymış. Mesela projemize bakalım. Projemizde mesela nasıl? Rastgele gelip bakalım. Gördüğünüz gibi burada dikey yöndekilerimiz bizim rakam olarak bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. E, yatay yönde ise A, B, C, D, H, K şeklinde bunlar geçerli. Şimdi bunları istersek değiştirebiliriz. Mesela buradakini siliyorum. A yapıyorum. Buradakini de bir olsun diyorum. Mesela bire bastım. E, şimdi seçeceğiz. Tamam dedik. Etiketleme tamamlandı diyor. Bakıyorum. Gördüğünüz gibi bunları bir, iki, üç, dört, beş şeklinde yaptı. Bunları da A, B, C, D, E, F şeklinde yaptı. Ee, burada kolonlarımızı tek tek adlandırdı. C sıfır sıfır bir, C sıfır sıfır iki diye tek tek, C sıfır sıfır dört. Mesela burada B sıfır sıfır bir kirişi tek tek sırasıyla hepsini adlandırdı. Mesela şuraya bakalım. B yirmiymiş burası. Hepsine tek tek isim verdi. Ee, bu bizim şimdi şeyimiz oldu. Ee, obje adlandırmamız oldu. Birazdan geometri kontrol yapacağız. Geometri kontrolünden önce mesela şuralara döşeme atayalım. Şu döşemeye tıkladım ben.
Mesela burası kaç olsun? Diyelim burası on beş olsun. Tıklıyorum, tıklıyorum. Bunları zaten önceki derslerde yapmıştık. Tıkladım, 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 tıkladım. Bu ikisini boş bırakıyorum. Tıkladım, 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 tıkladım ve tıkladım son olarak. Mesela yaptık bunları. Şimdi ise geometri kontrolü bizde analizden önceki bir kontrol aşaması bizde genellikle hatalarımızı göstermesi açısından. Geometri kontrolü de buradan belli oluyor. Buradaki gördüğünüz gibi üçüncü sırada geometrik şekillerin olduğu. Buna bir kez tıklıyorum. Burada hangilerini seçip hangilerini seçmemek istediğimiz kısımları var. İstersek bunları ayarlayabiliyoruz. Tamam diyorum. Gördüğünüz gibi bir sürü hata verdi. Bakın kaç tane? otuz beş otuz sekiz tane hata vermiş. Hatalarımızda ne yazıyor onlara bakalım. İsterseniz şu, şöyle aşağı indireyim ki perspektifte de görülsün. Mesela diyor ki ikinci hataya bakalım. Objemizin yönünün ismi neymiş? B Z Z sıfır sıfır iki mesela. Kiriş yüksekliği döşeme kalınlığının üç katından az olamaz. T S beş yüze göre bunu söylemiş. Tıklıyoruz mesela bunun üstüne. Bunun üstüne iki kere tıkladım. Bana gitti o hangisi olduğunu ama diyelim böyle göremiyoruz. Şurada mesela objeyi seç var. Objeyi seç'e tıklıyorum. Mesela gördüğünüz gibi objeyi seçti bana. Mesela buna tıklayalım. Bu hangisiymiş mesela. Bunda geliyorum. Objeyi seç'e tıkladım. Objeyi seçti. Buradaki bu yandakiymiş. Şimdi bunları düzeltmemiz lazım. Ee, bu hata iki türlü düzeltilebiliyor. Birinci şekilde ilk başta mesela burada kiriş yüksekliği döşeme kalınlığı üç katından e, az olamaz demiş. Mesela buradaki bu döşeme kalınlığımızı düşüreceğiz. Tamam mı? Mesela on beşten on üç, on ikiye, on bire doğru düşüreceğiz. Ya da istersek buradaki kiriş e, yüksekliğimizi artırabiliriz. Buna elli altmış yaparsak bu düzelir ama genellikle döşeme yüksekliğini düşürmemiz daha makul bir sonuç olacaktır. Şimdi onları düzeltelim. Şuraya da tekrar gelelim isterseniz. Şöyle gelelim. Düzelttik. Şimdi onu düzeltmek için öncelikle tekrardan bu döşemeli seçtim bir tanesini. Tıkladım. Hepsini seç diyorum. Seç, sildim. Ve delete tuşuna bastım. Şimdi ardından tekrar döşeme oluşturacağız buraya. Döşememizi oluşturmak için mesela oradaki bizim kirişimiz uzunluğu kırk santimdi. Döşemelerimiz de on beş santim. on beş kere üç kırk beş yapar. Kirişimizin genişliği de kırk santimdi. kırk beş kırktan büyük olduğu için sağlanmaz bu. Yani bizim minimum kırk santimi sağlayacak bir değer sağlamamız lazım. Mesela on üç yaparsak on üç kere üç otuz dokuz yapar. Yani minimum kırk santimden küçük, e, küçük olur. Bu da sağlar yönetmeliği. Bunları tıklıyorum. Şimdi göstereceğim oradaki hatayı düzeltmeyi. Tıkladım. Şuraya tıklamasak da olur. Ben burayı zaten E olarak bırakacaktım. Asansör boşluğu olarak. Şimdi bunları yaptık yeniden. Mesela tıklayacağız. Geometri kontrol diyorum. Tamam diyorum. Gördüğünüz gibi objeler seçilen kontrollere uygundur. Burada hepsini e, düzeltebiliyorsunuz isterseniz. Böyle bir hatayla karşılaşırsanız. E, dediğim gibi ya ilk olarak e, buradaki döşeme kalınlığını düşmeniz lazım. Zaten on üç santim üzerine gelecek yapı malzemesiyle beraber bu on beş on yedi santim arasında bir yüksekliğe sahip olacak. O da gayet yeterli. E, bunu yapamıyorsanız eğer döşemenizde mesela kirişimizin genişliğimizi arttırabiliriz. Burada üstüne gelip tıklayınca yazıyoruz. Bekleyince yazıyor zaten katman kiriş diye. Ya da diyelim anlamadınız hangisi yükseklik, hangisi E, genişlik olduğunu. Buraya kirişe geliyoruz. Üstüne gelip bekleyince gösteriyor mesela burada kiriş genişliği elli santim yazıyor. Buraya gelip bekleyince gösteriyor. Mesela bu da kiriş yüksekliği. E, bu şekilde bunları bir düzeltme, ayarlama yapabiliyoruz. Geometri kontrolü e, bu yüzden önemliydi. Bize yaptığımız hataları kısa zamanda, kısa süre içerisinde proje fazla ilerlemeden hatalarımızın ne olduğunu gösteriyor. Onları düzeltmemize yardımcı oluyor. E, bazenlerde mesela buralarda e, adlandırma hatası çıkıyor. Aynı isimde objeler diye. O adlandırma hatalarını da burada az önce yaptırdığımız gibi obje adlandırmadan düzenleyebiliyoruz. Sıfırdan kendiliğinden obje adlandırması yapıyor bizim için. E, bugünkü videomuz buraya kadardı. E, umarım faydalı bir video olmuştur. Video serilerinin devamı gelecek zaten. Ben dinlediğiniz için teşekkür ederim.